Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends oynuyorum. Gördüğünüz gibi. Orman aldım. Helcurt. Bakalım nasıl oynayacağız. Yani rakip güçlüsü okey. Bakalım. Rakip de güçsüz de değilmiş, güçlüymüş. Arkadaşlar. Zeebrok bir nevi tank gibi. Helcurt kasılırsa zaten Saber'ı, Kulidu, sonra Hilda Estesi falan yir geçer. Arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Yani saplar. Birinci yeteneği alalım. Çünkü ikinci yetenek olmuyor. Setim bu arkadaşlar. Dünya birincisinin setini kullanıyorum. Biz de sıralamaya girersek ben de onu kullanacağım. Yani kendi sistemlerimi kullanacağım. Bakalım nasıl bir oyun sergileyeceğiz. Bakalım hadi. Bismillah diyerek başlıyoruz. Red'imizi alalım. Sonra mavimize geçelim. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Red'i aldıktan sonra ayıcık. Ayıcıktan sonra şu aşağıdaki böcek. Böcekten sonra maviye gireceğim. Mavi arkadaşlar sizi oyundan düşürtmez. Eğer mavi çaldırırsanız işiniz biter arkadaşlar. Çaldırtmayın sakın mavinize. Eğer rakip çaldı mı? Rakip mavisi mi duruyor? Direkt girin ona. Acımayın. Eğer o adam da geliyorsa, siz kasıldıysanız sıkıntı yok. Basit zaten adamlar. Gelenle basit oluyor ama sıralı da zor kişiler geliyor biliyorum. Bizim Moskova nasıl öldü la orada? Keriz. Ölsün bakalım. Manamız yeter mi bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum. Mana yetmezse işimiz biter. Çünkü mavi gider. Mavi hem de nasıl gider. Bir mavi dönelim. Mana bitmez arkadaşlar. Helcurt kendisi zaten güçlü arkadaşlar. Bayağı bir güçlü olduğu için. Helcurt geri geldi. Bu sefer güçlü olduğu için hasarı düşürüldü. Ama şimdi de iyi oynuyorlar. Paranoid, Monoid. Sonra adamın ismi neydi? Neydi lan onun ismi? Cedric. Nasıl oynuyorlar görüyorsunuz zaten. Yani deli gibi oynuyorlar. Şu Hilda'ya girersek kazanacağız fight'ı. Şuna bir girelim. Şuna bir girelim. Ananız. Alamayacağım arkadaşlar ama biraz vururum ya. Oo, Aurora. Girmemiz lazım hızlı girmemiz lazım ama bunun red'ini çalalım, tamam. Saber'ın red'i gidecek. O red'i varmış. Ayıcını alalım o zaman. Düşsün bayağı.
Aha. Tutturdu. SS'e tutturdu. SS'e keser misin? Kesemezsin be bro. Bizim Moskov kasılırsa arkadaşlar o taşır. Yani ben biraz kötü oynayabilir olabilirim. STS, STS, STS. En yakın parçam sensin, biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun? Aldım arkadaşlar. Burada beleşkil aldım. Tamam. Aşağı inelim. Yani bir redimizi alalım. Arkadaşlar takımdakiler Türk, şunu da kapatalım. Sustur. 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 Maalesef susturuyorum arkadaşlar. Yakında Free Fire videosu gelecek. Gelmesini istiyorsanız izlememizi attıralım hemen. Free Fire videosu çok yakında gelecek. Bayağı bir yakında yani. Çünkü daha oyuna yeni başladık. Daha altın 4'üm arkadaşlar. Size elmas olduğumda karşılayacağım. Yani bir de şu videomuz bir izlense arkadaşlar var ya. Ne oyun ne ünlü olacağız anasını satayım. Gidiyorsunuz Ejder'in suçu bana. Ünlü ediyorsunuz anasını satayım ya. Ya insan gelir bizim videomuzu da izler be. Ya ben vlog mu çeksem bir gün ya? Şöyle house vlog. Konuşmayı unuttum. Şöyle büyük havuz vlog. Kardeşimle birlikte üf. Kulut. Aşağı gitmem lazım arkadaşlar. Aşağıda gitmezsek. Saber nerede? Saber bayağı düştü mü? Saber, ooo, Saber düşmesi düşmenin de düşmesi olmuş. Saber. Saber fight'a giriyor arkadaşlar. Keriz işte. Hasarı ne kadar bilmiyorum ki çocuğun. Ama girersen var ya. Şu Estes'i alsam. Ya şunu al bir. Kaplumbağa girilmiyor, okey. Bakalım. Aha. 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 Beleş kill. Hadi be. Kaçtı neyse. Thank you very much. Yani girmeme nasip ettirdin ya, sana bir şey demiyorum Melis. Al bakalım. Senin olsun. Çalma diyeceğim. Çalma brom. Şunları bir açalım. Şunu bir açalım arkadaşlar. Ya aga adam gitti kastırdı ya. Saber nerede? Saber görükmüyor. Farkındaysanız. Kaplumbağa alırsa var ya ona bir söverim.
Ya sıkıntı yok da arkadaşlar. Bayağı bir kilimi çalarsa kasılmamız imkansız. Yani. Tutturur musun be bro? Tutturamadın. Canavar avcısı kılıcı çekelim. Sonra bir şeyler çekeriz. Yani kendi kafama göre bir şeyler. Saber sen mi giriyorsun bro sen buna? Gir gir. Gir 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 gir. Alırız alırız. Alırız. Kulut yok, kulut yok. Alırız bro. Sana da odaklanmış. Sana odaklanmış o. Çalar mıyız? Çaldık. Özelliğimi gelsin. Şurada pençeyi arkadaşlar 2 yapalım. Aldılar zaten. Alır mıyım? Girersem alır mıyım birine? Aldım. Çok iyi. Helcurt olarak bir girdim. Yani Helcurt'un çöküşü arkadaşlar baya bir sıkıntı çöküş. Korkuyorsunuz. Şu parçaya girelim mi ya? Şu parçaya bir girelim. Of, Hilda kasılırsa en sıkıntı karakteri o ya. Saber'a girer miyiz lan? Girebilirdik de bak. Neyse tehlikeye atmayalım ya. Biz şöyle bir ayıcımıza dönelim. Onun mavisi varsa mavisini çalalım. Şöyle bir güzelce. Güzelce mavisini çaldık mı? Senin sıfatına. Aa, mavisini çaldık. Tamam, oyundan düştü bro. Sena tuttur onu. Tutturamadım bu bro. Ama parça gelecek. Parçayı kestiler. Okey. İstese mi girsek? 10 kulüt. Ya siz alırsınız aga be, fight'a girmem. Siz keserseniz ki her türlü. Ya geri çekil de onu ben alayım. Geri çekil ya. Geri çekil. Aa! Ya ulti de başa gitti neyse. Biz direkt aşağı inelim biliyor musunuz mu? Şöyle redimizi alalım. Bu arada Saber oyundan düştü arkadaşlar. Çok farkındaysanız bayağı bir düştü oyundan. Adam kaç yetenek? Of, adam bayağı düşmüş. Bakayım altını kaç? 3360. Bayağı düşmüş arkadaşlar o. Şuraya da alırsak okey. Ben kaçarım. Helcurt da güzel oynuyorum da arkadaşlar. Yani şöyle bir kaçma falan onları da yapabilsem. Bir oynayacağım. Uf, Estes can basıyor ya. Estes en sıkıntı karakter dedim. Geri zekalı. Aa. Aa. Kulut girdin. Kulut girdin ona. Kulut girdin babuş. Ah. Hayır hayır hayır. Kendini çektirtme işte. Kaç aga kaç. Kaç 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 kaç. Orada var ya kulübü almayacak sandım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Orada bir an korktum ya. Çünkü bayağı bir Tamam güzel kardeş. Bir de can çalmam var ya arkadaşlar. Hasarım bayağı bir fazla. Düşünün yani. Yani her vurduğumda bir şeye bayağı bir can çalıyorum. Selena'nın bir şeyine biri düşecek ya. Of. Kulüp'e hayatta giremeyiz. Kulüp bayağı bir sıkıntı arkadaşlar. Onun hayaleti var. Hayat öyle bir güçlü ki arkadaşlar. Yani size anlatamayacağım güçte konuşmayı unuttum. Çünkü yani o kadar güçlü ki düşünün yani siz. Siz bir düşünün. Parça ultisini çaktı. Aa parça ultisini aldık. Tamam. Gir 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 gir. Misilleme açtı. Öldüm mü? Öldüm. O aa. Estes. Neyse arkadaşlar. Oldu bizimki. Çok iyi. Birini aldı. Helalsin. Öldük arkadaşlar ya. Yani ne yapalım yani. Adam Estes geldi orada şeye bastı arkadaşlar. Parça oynamayı bilmiyor biliyorsunuz mu? Oynamayı bilseydi alırdı da biz bir kule açamamışız ki. Moskova hiçbir yerden açamamış ki. Eura zaten en sıkıntı karakterlerden birisi arkadaşlar. Bayağı bir zor bir karakter. Yani karakterim Helcurt olmasını düşünüyorum. Çünkü Helcurt bayağı bir güzel. Bayağı bir hızlı. Çok kolay bir çok hızlı bir itemiyle giriyorsunuz adama. Ve adamlar tek yiyor. Tabi itemini, oynayışını bilirseniz gerisi kolay. Helcurt'un en sıkıntısı arkadaşlar Cliut. Yani doğru söylemiş miyimdir bilmiyorum da. Cliut arkadaşlar. Saber aldınız mı? Saber'ı aldılar, çok iyi. Saber bayağı bir düştü arkadaşlar. Beni kastırsalar. Önce beni kastırın diyeceğim. Dur şöyle yazalım. Beni kastırın diyeceğim. Hı? Estes salağa girdi arkadaşlar. Tek girdi. Tek girdi öldü. Parçaya girer miyiz lan? Salırsak girer miyiz lan? Şöyle bir taktik yapar mıyız? Neyse hiç derde atmaya gerek yok. Hasarımızı vuralım biz. 3 bıçağımızı da alalım. Of. Of. Girer miyiz? Girer miyiz? A gayret. Ananı avradına. Kaç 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 kaç. Moskova koru. Arkadaşlar yeni yeni yani yeni yeni bir şeyler yapıyoruz. Yani giremeyiz. Girer miyiz lan ona? Bir tur girebilirim ama öldü. Beyaz atmam lazım acil. Sonra benim bu estes mestes keser meser de. Hiç uğraşamam. Bir de.
Ormancılar bayağı düştü arkadaşlar. Karşının ormancısı. Bana bir kill lazım ki. Korkunç silah mı çeksem? Oo. Adam Selena'nın yani kaç K para olduğunu bile bilmiyorsa yazıklar olsun. 24.000 var bende. Bir dahakine Harley videosu gelir. Çünkü Harley çektim. Harley oynuyorum bazen. Bazen çok acayip. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, iyi oynuyorum Harley'i. Harley'i de VS'lerde yenemeyiz. Çünkü siz çok güzel oynarsınız. Tabi oynayan varsa. İyi biraz sal onu. Sal da kasılayım. Sal da şu maviyi alalım ya. Kulede girmem ben. Saber'a siz girin. Ben fight'a, ilk fight'a ben girmeyeceğim bu arada. İlk bizimkiler. Aa, biri yedi. Biri yedi. Biri yedi. Of of. Abo abo, cana bak. Saber Saber Saber. Girme, ölürüz. Yapma, ölürüz Göktuğ. Yapma, ölürüz. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar, İyi oynayamayabilirim. Çünkü Helcurt'u ikinci kez oynuyorum. Yani üçüncü kez oynuyorum. İlk kez oynadığımda yani bayağı kötü oynamıştım. En kötüsü bendim. Yani 8 kere ölmüştüm. 2 killim 3 killim vardı. Geçen maç bayağı iyiydi. Sardıydı. Ya yüksek zırh denmem olsa. Oo, aldılar da la biliyor. Ben var ya bekleyeceğim aga. Ben bekleyeceğim bro. Ben Selena'nın yayını bekleyeceğim. Pasifine. Ya abi sal ya, sal ya. Ya Rabbi. Ben yandan yandan gireceğiz. Giremem şu an. Şu an ama şu an gireriz. Şu an gireriz. Kestim birini. Çok iyi. Görmeden kestim arkadaşlar. O kuleyi de yıktık. Çok iyi. O kuleyi de açtık. Bitirebiliriz biliyor musunuz mu oyunu? Bitirebiliriz. Ama Hilda'ya dikkat. Hilda'ya dikkat. Hilda en sıkıntısı dedim. Alacaktık. Oyun bitti bro. Yani güzel maçtı. Sağlam maçtı. Ama killimi çaldılar. Maçı rahat bir şekilde aldık. Güzel oynuyorlardı.
Ama yine de yani elimde olmayacak bir performans elde ettim. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Geçen maç arkadaşla oynadığımda 3. olmuştum. Şimdi de gene 3.'yüm ama onda da 15 6 14 yani şeyim vardı. Yani 15 16 killim vardı. 6 kere öldüydüm. 14 kere de asistim vardı ve win almıştık. MPV zaten şeyde Atlas'tı. 32 asist olduğu için arkadaşlar. Şöyle ID'mi göstereyim. Şunu geç. Şöyle bir ID'mi göstereyim. Şöyle. ID'm bu arkadaşlar. Paneli kopyaladık. Epic 5'im. Efsane yapabiliyorsanız yani efsane olmak istiyorum. Gelmek istiyorsanız gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. 450 maç yapmışım. Bayağı bir çok maç. Vexana'da arkadaşlar yakında Türkiye sıralaması yapacağım. Şöyle Vexana'yı göstereyim arkadaşlar. Lancelot çöp de bakayım. Lancelot çöp ya. Lancelot oynanmıyor. Kahraman gücü 1425. Ben bunu 3000'e yuvarlayıp Türkiye sıralamasında olacağım. Ve dünya sıralamasına da gireceğim. O günü bekleyin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Bye bye.